Ne onlar? Onlar ne?
Bu ne biliyor musunuz?
Ne bu?
Yok be.
Çekil.
Kayısı yumuşak gerçi.
Bayağı iyi.
Çek beni çek kameracı.
Kayısıya benziyor da.
Kayısı gibi bu arada.
Oha gerçekten mi?
Bu tüysüz kayısı kanka.
Kayısıyla üzüm arası bir şey.
Bak şeftali bir tüysüz şeftali var ya, bu tüysüz kayısı.
Oha gerçekten mi?
Aynen aynen
Tüysüz kayısı.
Ben tespit ettim bunu.
kayısı bildiğin. Şeyi de, şeyi de kayısı gibi.
Şöyle göstereyim.
Çekirdeği de kayısı gibi.
Domatese benziyor.
Evet.
Domatese benziyor.
Tamam, ilk ilk durağımız burasıydı tamam mı bu turun?
Çeri.
Hadi devam ediyoruz şimdi.
<laughs> Üzüm bu ya. Üzüm değil.
Kızların bile
Erik erik.
Ne yapıyorsun lan manyak? Bak kolunu çizme sakın.
Ya oğlum şuradan hoplayıp alıyorum, anlamadınız mı?
Enes dur artık alacağız ya.
Çarpıp çarpıp duruyorsunuz.
Ama erik gibi bir şey bu ya. Köydeki erik ya, şöyle bu.
Bayağı sömürdünüz <laughs> önce. Yeter artık.
Yok dal geliyor mu acaba diye merak ettim de.
Sen aldın mı? Vereyim mi?
Ya sen delisin ya.
Onu veriyorum. Onu al al.
Aldın mı? Tamam.
Bence tadı eriğe benziyordu bu arada. Farklı bir meyve mi buldunuz?
Omega beş.
Bu ne, farklı mı?
Bakabilir miyim?
Aynısı mı? Aa bu farklı.
Yenir omega. Ben de istiyorum.
Al.
Tamam işte bu küçük kayısı.
Ben yemedim daha. Siz yiyin. Bir şey olmazsa.
Bu.
Nerede kayısılar nerede?
Bakalım.
Nerede?
Kayısı tadı yok. Yediğiniz şeyin şu sarı.
Elim uzanmıyor.
Bu nerede?
Hemen.
Bir şey var bak.
Bak gel. Ne? Güzel mi?
Bundan yemek istiyorum.
Hepsini ağzına
Ha, kırmızıymış onlar da görmüyorum.
Bu çocuklar.
Yapmaya çalış bakayım.
Yemeyen kaldı mı?
Ben! Ben! Aa kız toplamış hepsini. Dur şunu, şunu istiyorum.
Cansu yiyeme. Dikkat edin. Yiyemeyen kaldı mı?
Ne çıkıyor?
Çıkabiliyor.
Kurt mu? Hı hı.
Tamam mı?
Ne, nasıl? Tanımlar mısın bize?
Öğretmen modundasın biliyor musun?
Nasıl sence?
Ne?
Tam öğretmen olacağım.
Hayır kanka. <laughs> Yediğin şey ne?
Böyle ne bileyim hani hep
Kanka erik ya.
Ekşi erik işte.
Erik. O kadar erik ki.
o şey o vibe'ı alıyorum.
Ekşi erik.
Ya al şu
Evet beğenmedi Rümeysa.
Ben ekşi severim.
Tamam.
Sen?
Cansu da beğenmedi.
O da beğenmedi.
Okey. Let's go.
Çok ekşi bu. Ben beğenmedim.
Bir daha güzeldi. Sarı olan güzeldi.
Evet o güzeldi. Şimdi siz buradan bilet mi alıyorsunuz?
Yok mu? Benim açık. Açık mı? D B yok bende. Hemen çekeyim, daha düz çekerim burada.
Dur düz değil ya.
Tamam ver ver. Bak bilet aldı millet. Buradan alalım. Kanka gel. Orada ellilik Bastınız mı?
Olmuyor değil mi?
Bilmiyorum, Merve elime tutuşturdu.
Ne yaptık dedim.
Bir taşın.
Sağ ol.
Ne yaptık demişler?
Biz Q R kodunu şoföre mi gösteriyoruz?
Biz biletlerimizi online aldık. Online alamayan arkadaşlar buradan almaya çalışıyorlar.
İstanbul'da da var ya böyle farklı diller kullanma. Ama yeter be.
Kanka
Yeni YouTuber'ım ben. <laughs> Ne kadar tuttu? dört, dört euro mu? Sena, ödeme. Ee, herkes göstermiyor nasıl olsa kaçak bin.
Abi altmış euro cezası.
altmış euro. Bence yakalanmazsın.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Bak bir şey söyleyeyim mi biz?
Ben gösteririm, telefonu veririm, sen de gösterirsin.
Hayır, okutuyor
Yapabiliyor muyuz ki öyle?
Senin almadı mı?
onu.
Yapacağım mı?
Ha?
Senin almadı mı?
Hayır.
Bir dinle. Şimdi biz on beş kişiyiz ya zaten.
Bakalım sorarsın.
üç beş kişi üç beş kişi biner, sen arada kaynarsın.
Sonra yarın tekrar kullanır yani.
Sonra gösteren grubun yanına geçersin.
Girişte sormuyor zaten.
Kanka aynen, sadece e,
Evet.
Oturuyorsun.
kontrole gelirlerse sıkıntı bu arada.
Gelmezler ya. Bunca şeyin içi bizi mi bulacak?
Pazar ya bugün.
Kanka hiç risk atmaya gerek yok.
Evet, bağımsız bedeviymişsin ona göre.
Ya yok
<laughs>
Kanka sen alamadın mı bilet?
değilimdir de alayım mı almayayım mı?
Al al ya. Herkes alsın, ceza yazarlar.
Sen Enes'e mi soruyorsun bunu?
Yani.
Asıl bana soracak. Var mı başka sorması? Ben eminim diye.
Bizi alma dedik.
Ben eminim.
Avrupa vatandaşı Enes.
Bana da gelmeyecekler gibi geliyor da.
Bana da
Gelmeyecekler. Otobüste yaptığımız gibi kaynatırsın bence.
Otobüse hepimiz kaynatmadık mı?
Kaç euro diyor?
Tavsiyelere gelin arkadaşlar.
Ters kelepçe yapmayacağım.
Aha tren geldi.
Bu tarafa mı biniyoruz, bu tarafa mı?
Şuralarda wifi varmış.
Oğlum.
Oğlum adam dünyanın gelmiş geçmiş en iyi gitaristi. Katıldığı her yarışmada birinci oluyor.
Tamam. Anlıyorum abi.
Diliyle gitar çalıyor. Diliyle böyle şov yapıyor.
Yoruldum. Oturmak istiyorum ben artık.
Dil kaslarını düşünsene.
Biz niye hep böyle bir şey yapamadan yoruluyoruz hemen?
Gerçekten sizin içinize altmış beş yaş mı kaçtı?
Biz şu an neyi bekliyoruz?
Trene.
Merak ettim yani. Uğraştım şurada ne oldu falan.
Kahve seçmemiz lazım Cansu. Benim falıma bakmalısın.
Ön taraf boş abi.
Türk kahvesi. Evet, içmemiz lazım.
Şansa bak, boşluğa denk geliyorum ya.
Metrodan indik ve nerede indiğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yine bir yerde indik. Ben beğenmedim metro istasyonu. Eğer herkesin her yerini çekiyorum.
Beğendim metrosunu.
Beğendin mi? Ay Türkiye'deki daha iyi be. Burası bir kere kokuyor.
Nereden bahsediyorsun? İstanbul'daki M birden net daha güzel. M birden.
Bursam da Bursam. Beleşe ekip kurdum şu an yalnız. Yani normalde başka bir zaman yapmış olsam YouTube'u böyle bir hani ekip kuramayacaktım ya. Şu an beleş bir ekibim var. Tam zamanı gerçekten. İşte
Abi sonunda bir şehir hissiyatı ya.
burası birazcık da
Arkadaşlar gezmeden önce lütfen bir şeyler yesek olur mu ya?
olmaz.
Ben daha hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey yemedim.
Sevmedin mi?
Nasıl hiçbir şey yemedin ya?
Ya biraz daha geçsin öyle ya, akşam yemeğine göre.
Gerçekten. Ya.
Aşağıda yemek yiyorlar dediler.
E ben yemedim.
Biraz geç ye, biraz geç ye. Akşam yemeğine göre.
Evet evet ben şu an hiç aç değilim. Ben niye aç değilim? Ben de hiçbir şey yemedim.
Akşam pizza birayla kahvaltımızı yaptık.
Şaka gibi bak, bisiklet için ışıklar falan var şöyle. Mesela çok mutsuz. Çünkü aç ve susuz. Çünkü bir şey anlatayım mı bak. Şimdi biz bir markete gittik, tamam mı? Marketten su alacaktık. Sonra bir oldu. Biz normal su bulamadık. Ee, mineral vası aldık. Hani normal su diye. Ama anlamıştım hani onun soda olduğunu, maden suyu olduğunu. Ama başka hiçbir şey yoktu ve biz aşırı susuzduk. Yani uçakta indiğimizden beri, hatta uçağa binmeden önce içmiştim ben en son suyu. Yani bütün gün susuzduk. O yüzden idaretenlik aldık. Ve şu an Rümeysa sadece <laughs> maden suyu içiyor.
Ve Cansu az önce ilk defa normal su içti.
Bir yudum.
<laughs> Çok komik. İşte yurt dışı neler denir buna? Gafları falan. Ve Esma başka alemde şu an.
Orada benim kazak mazak adım geçiyor.
Nerede? Kazak mı?
Ha, sen bilmiyorsun.
Çok uzakta kanka.
Evet, bayağıdır video çekmiyordum ama tabii ki de bunu hiç kimse anlamayacak.
Bahsedeceğim abi. Belçika'da
Çünkü hepsini arka arkaya koyacağım. Ee, şimdi yemek yemeye gidiyoruz ve bu yüzden McDonald's'ı seçtik.
anarşistlerin
Neden diye soracak olursanız bunun sebebi de oranın daha orijinal olmasıymış.
yok aynen. Orayı zapt etmişler. Para falan kullanmıyorlar. Böyle sekiz yüz elli dokuz kişilik grupları var.
Yani iğrenç anlattım.
Oraya yerleşmek falan vermiyorlar ama ziyaret edebiliyorsun. Gezebiliyorsun.
Bir dakika.
İçeride yok resmi
Yani gerçek McDonald's oymuş yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani
Bu bilgi sana nereden geldi tam olarak?
yetmiş
Arkamda. <laughs>
Kim dedi bunu böyle en orijinal orası diye?
Bana kim dedi McDonald's orijinal diye?
bunlar böyle şey.
Nasıl orijinal?
Yani buradaki daha hani gerçek mi hani?
Ben dedim ben.
Sen dedin, tamam. Bu bilgiyi ben Kemal'den aldım.
Sen dedin oğlum.
Bir de bugün, aha McDonald's burada.
Bana burada ya. Sonra devlet kabul ediyor ve orası özel bölge.
Bir de bugün pazar olduğu için normal marketler, cart curt. Aa şu şurası çok güzel ama tabii siz benim gördüğüm gibi göremiyorsunuz.
Bilmiyorum seni.
Ee, her yer kapalıymış. Yani insanlar ne yapıyor hiçbir fikrim yok.
Aynen lütfen ya.
Şimdi aşağıya indik. Ya. Bu abi bıraktı yarışı. Hadi amca koş, yapabilirsin, inanıyorum. Hadi rahat ol. Bir tane isimleri mi yaz- yazmıyor mu arkada? Bir tanesinin adı yazıyordu arkasında. Luca'ymış hatta. Şöyle go Luca go Luca diye bağırıyordu.
Şu üçüncü adamın bak şöyle yürüyüşüne bak. Allah aşkına yürüyüşüne bak onun. Geçti ya bak şapkalı adam böyle kıvırta kıvırta.
Adamlar size çarpmamak için şey yapıyor.
<laughs>
Buraya geliyor.
Kıvırta kıvırta gidiyor Allah aşkına.
Şundan bahsediyor.
İnanılmaz.
Şimdi şuradaki köprüye gidiyoruz. Yani bir de onun üstünden <laughs> geçelim dedik manzara.
Halt, Sie sind auf der Rennstrecke.
Bir de aa,
Ne oldu?
Ne oldu? Niye öyle baktınız birbirinize?
kızdı bana kadın.
Aa, niye?
Aa.
Sana dedim ama orada yürüyemezsin diye.
Okey.
Ne diyor ya?
Orada turnuva var diyor. Oradan yürüyemezsiniz ya. Bu tarafa gel. İnsan iki saattir yürüyor oradan.
Aa,
Aa.
Yürümüyor, yürümüyor. Buradan yürüyor. Az önce adamlar durak, duraksadı. Siz önümüzdeydiniz çünkü.
bu kadar kızması <laughs> peki bildiğin sana kızdı.
Aa, ben ya ben balkondan çekiyordum. İnsanlar yürüyor rahat rahat. Aa, bir de şey başına diyorum ki burada hem yarış var hem de insanlar yürüyor falan diyorum. Ay biraz şu an moralim bozuldu.
Hayır canım ne olacak? Buradan yürümemiz gerekiyor sadece.
Azar işittim ya. Tamam bu taraftan. Hayır bir de kadın hem hani dedi ki işte oradan gitmeyin. Tamam ben anladım. Birinci de anladım zaten. Bu, bu tarafa kaydım. Aa dedim okey dedi.
Hala orada duruyor ve kızıyor.
Ve durdu, arkasına döndü, bağırmaya devam etti.
<laughs>
Tamam abla sakin ol. Ne bileyim ben turistim ya.
Abla tamam nedir ya?
E bunlar madalya almışlar, daha neyin yarışı?
Ya bunlar bunlar nedir Allah aşkına?
Sonuncu olma yar- şey madalyası mı alacak bunlar da ne alacak?
Ha.
Ay bunlar çok tuhaf koşuyorlar ya.
Bunlar ölmüş. Üçüncü adam ölmüş bu arada. Bayağı öyle bir gidiyor ki.
Hadi şu birazcık da...
Ölü gidiyor yani.
Aa. Çok saçma bak.
Biraz daha bu taraftan yürüyün de.
Ay, yine azar işiteceğiz.
Yine kızdılar.
Dur bu tarafa gel. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu adam bak şu adam nasıl öndekilerin arkasına kalmış <laughs> olabilir? Şu giden mavili adamdan bahsediyorum. Ya çok güzel gözüküyor burası.
Esma abi telefonunu verir misin?
Bir saniye şu kilitleri çekeyim.
Milletin ilişkilerini çekmeyin. Boş verin.